Selamünaleyküm. Çok değerli Hazirun, öncelikle İstanbul'umuza gelmiş olmanızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz. Bugün burada tarihi bir toplantıya şahitlik etmekteyiz. Bu yüzyılda bir millet, bir ülke yok edilirken siz değerli konuklarımız, misafirlerimiz dünya başkenti İstanbul'umuzda bu kardeşlerimizin feryadına kulak vermek için, bu kardeşlerimizin derdine derman olmak için buradasınız. Allah hepinizden razı olsun. Bu güzel toplantımızı hayırlara vesile kılsın, başarılı eylesin. Değerli kardeşlerim, Çin, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yaptığı soykırım, işkence ve ifadede zorluk çektiğimiz zulümler karşısında maalesef dünya yeterince ses çıkarmıyor. Çin nereden cesaret alıyor? Çin, maalesef üzülerek ifade ediyorum, 1,5 milyar İslam dünyasından cesaret alıyor. İslam dünyasının sessizliğinden, İslam dünyasının görmek istemeyişinden cesaret alıyor. Oysa Çin gerek İslam dünyasına gerek insanlığa vereceği bir hesap var. Ama maalesef bugüne kadar gösterilen ilgisizlik sonucu itibariyle Doğu Türkistan'ın feryadı duyulmaz oldu. Bugüne kadar Çin'in bütün dünyadaki karartma çalışmaları başarı ile gitse de artık mızrak çuvala sığmıyor. Değerli kardeşlerim, Türkiye'de Türk halkına Doğu Türkistan meselesini Doğu Türkistanlıların bizzat STK önderleri ve mazlum yakınlarının anlatımlarıyla Türkiye'ye ve dünyaya duyurmak istedik. Pek çoğunuzun bildiği gibi televizyon programı yaptığım sırada çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, mazlum insanlar benim programda konuk oldular. Bir hanımefendiden bahsedildi. İsmi Gülbahar'dı. Denildi ki bu Gülbahar Hanım Doğu Türkistan kamplarında kamp mağduru, kamptan çıkmış bir hanımefendi. Bununla konuşsanız da programa davet etseniz. Ben kendisini aradım, hem Türkçesini öğrenmek hem de ne konuşabilir, ne anlatabilir dinlemek istedim.
Gülbahar hanımefendi konuşmaya başlayınca ben telefonun öbür ucunda yüzüm kızardı, utandım, yer yarılsaydı da içine girseydim dedim. Ancak şunu söyleyebildim Gülbahar hanımefendiye. Hanımefendi, ben sizi bir televizyon programına çağırıyorum. Konuşacağınız zemin televizyon programıdır. Televizyon programında bunları nasıl konuşacaksınız? Sizi bu şekilde konuşturamam. O zaman Gülbahar hanımefendi tarihi bir ders verdi bana. Halis Bey, ben bir bayanım, torunlarım, evlatlarım var. Bir insan düşünün, bir hanımefendi düşünün, günlerce tecavüze uğradığını anlatıyor. Ben anlatıyorum da size ne oluyor? Dondum telefonun diğer ucunda. Dedim ki hanımefendiye, tamam geleceksiniz ve anlatacaksınız. İnanır mısınız değerli kardeşlerim? Başta Türkiye'de olmak üzere bizi izleyenlerin kanı donmuştu. Pek çok akademisyen, siyasetçi, toplum önderi beni program sırasında mesajlarla, arada da telefonlarla arayarak ağladıklarını anlattılar. Dondular. Gülbahar hanımefendi gibi pek çok hanımefendinin hikayelerini dinledim. Uykularım kaçtı, uyuyamadım. Uyumaya da hakkımın olmadığını hissettim. Bir yanda Doğu Türkistan'da kardeşlerimiz işkenceye maruz kalıyorlar, tarihleri yok ediliyor, mülkleri ellerinden alınıyor, ırzlarına geçiliyor, çocukları hapse atılıyor, asimilasyona tabi tutuluyor ama dünya sessiz ve özellikle Müslümanlar sessiz. Derhal bir şey yapmalıydım. Harekete geçtim. Elhamdülillah. Zat-ı âlileri buradalar. Hidayetullah Bey ve diğer bazı STK temsilcileri kardeşlerimizle buluştuk ve görüştük. İmza kampanyası başlattık. İmza kampanyasının sonunda Sivil İnisiyatif Kurulu oluşturduk ve Birleşmiş Milletler'e müracaat ettik. 3 gün önce Birleşmiş Milletler'den bir cevap aldım. Arz ediyorum. Ve denildi ki Ağustos ayı gibi inşallah duruşma yapılacak. Değerli kardeşlerim, burada ifade etmek istediğim şey şudur. Doğu Türkistan'da yaşanılan zulüm ve ayıp sadece Çin'in ayıbı değildir. İnsanlığın ayıbıdır. İnanınız, Doğu Türkistan'da yaşanılanlara arz dayanmaz, dünya dayanmaz, insanlık dayanmaz ve tarih huzurunda bizler, inanınız, hesap veremeyiz ve mahcup oluruz.
Sizler burada toplandınız, dünyanın pek çok yerinden teşrif ettiniz. Ülkelerinize döneceksiniz. Türkiye'ye gittik. Evet, çok mübarek, güzel bir çalışma yaptınız. Geldiniz, dertleşiyoruz, konuşuyoruz ve derdimize çare arıyoruz. Döndükten sonra bir dakika ve bir saat vaktiniz yok kendinizi harcamak için. Gülmire denilen bir hanımefendi benimle konuşmak istedi. Genç bir çocuk, üniversite öğrencisi. Konuştuklarından pek anlayamadım. Yazar mısınız dedim. Yazdıkları yazıyı 3 defa okumaya çalıştım, okuyamadım. Kızım, sen nasıl tahammül ediyorsun bunları dedim. Allah tahammül ettiriyor dedi. Oradaki vehamet dilin anlatmasına müsaade etmeyecek vehamettir. Ne dil dayanır ne gönül dayanır kardeşlerim. İnanınız Müslümanlar, İslam dünyası sessizliğimizi bozmak zorundayız. Şöyle bir gelenek var. Devletler, devlet başkanları ne yapıyor ki yapsınlar ki? Ya da yapıyormuş gibi yapmak, herhangi bir basit bir faaliyeti önemsemek elbette önemlidir bu davada yapılan her hareket. Ancak yeterli görmekten bahsediyorum. Bu onarılmaz yaradır, onarılmaz dava için engeldir. Dolayısıyla kardeşlerim, ben diasporada yaşayan özellikle Doğu Türkistanlı kardeşlerim ve siz değerli kardeşlerimden istirhamım ve ricam şudur. Bu dakikadan sonra dünyanın neresinde bulunuyorsak bulunalım, Çin'in karartmaları karşısında, ülkelerimizdeki işbirlikçilerin karşısında aleni bir şekilde durmak mecburiyetindeyiz. Bendeniz yaptığım programlar, çeşitli makaleler ve mülakatlar sonucunu bir kitapta topladım. Doğu Türkistan'ın duyulmayan feryadı, Çin'in bilinmeyenleri ve soykırımın tanıkları. Bu kitabı neden bahsediyorum? Maddi hiçbir alakam yoktur. Onun için çok rahat konuşuyorum. Doğu Türkistan davasına hediye edilmiş bir kitaptır. Siz değerli kardeşlerim ülkelerinize götürebilirsiniz. Çin'in dünyada nasıl hareket ediyor, nasıl sinsi çalışmalar yapıyor, bunu Doğu Türkistanlı akademisyen aydın kardeşlerimizin anlatımlarıyla kitap aldık. Ayrıca mazlumların feryadını göreceksiniz. Kendi ülkelerinizde bu yayını lütfen yapınız. Derli toplu bir yayın olmuştur. İnşallah ben hayırlara vesile olacağını düşünüyorum. Burada diyor ki Gülbahar Hanım, ben söz verdim diyor 14 yaşından 80 yaşına kadar tecavüze uğrayan kardeşlerime. Her an bana dediler ki Gülbahar abla, sen Kazakistan vatandaşısın. Muhtemelen çıkacaksın. Bize söz verir misin bizim yaşadıklarımızı anlatmaya? Ben de söz verdim onlara. Sizin yaşadıklarınızı anlatacağım dedim. Bir günde bir defa söylemediler. Her fırsatta hepsi söylediler. Çünkü kampta 14 yaşından 80 yaşındaki hanımefendiler çırılçıplak soyuluyorlar, beğeniliyorlar, götürülüyorlar ve tecavüz ediliyorlar. Bunları çokça duydunuz ve dinlediniz. Yeniden anlatmamın bir sebebi var. İnanınız ben kendime uykuyu haram addettim. Bu can bende oldukça Doğu Türkistan davasının peşinde koşmaya, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin felahı için ne lazımsa yapmaya and içtim. Sizlerden de, çok değerli kardeşlerim, sizlerden de emin olun ben bunu bekliyorum. Yapacaksınız ve yapmalısınız. Doğu Türkistan sizin el uzatmanızı bekliyor. Doğu Türkistan feryatlarının duyurmasını bekliyor. Sizi hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İstanbul fetihle müjdelenen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın övdüğü bir şehirdesiniz. Bu tarihi şehirde bu tarihi toplantı yapıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Türkiye'de bulunan Alimler Teşkilatımız ve bu toplantıyı tertip eden kardeşlerimizin, emeği geçen kardeşlerimizin hepsine çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak tez zamanda Arakan'da, Filistin'de ve dünyanın neresinde olursa olsun zulme uğrayan Müslüman kardeşlerimizin felahını nasip etsin. Bizlere de bu uğurda hizmet nasip etmeyi nasip etsin. Hizmet nasip etmesini temenni ediyorum Cenab-ı Hak'tan. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.